Bir yerimiz yırtıldığında ya da söküldüğünde, mesela sevgili ayıcığımızın kolu koptuğunda kendi kendine tamir olabilir mi? Elbette olamaz. Onu birinin dikmesi gerekir. Peki ya bizim elimiz çizildiğinde ne olur? İşte o an vücudumuzun içinde görünmez bir tamir ekibi hemen işe koyulur. Peki bu minicik tamirciler ne yapmaları gerektiğini nereden biliyorlar? Onları yaratan El-Halik onlara görevlerini de öğretmiştir. Tıpkı bir tamircinin nerede sorun olduğunu bilip oraya gitmesi gibi. Bu akıllı tamirciler, yani trombositler bir araya gelerek kanamayı durduran sihirli bir tıkaç örerler. Sonra vücudumuzun koruyucu askerleri olan akyuvarlar gelir ve etrafı temizler. Bütün bu işler bittikten sonra alttan yepyeni bir deri örülmeye başlar. Bu ne harika bir sanattır. Peki bu küçücük hücrelere bu kadar büyük ve akıllı işleri yaptıran kimdir? Elbette her şeyi en ince ayrıntısına kadar bilen El-Alim'dir. Her bir hücre görevini bir an bile şaşırmaz. Bu ne büyük bir hikmettir. Her işi yerli yerinde olan El-Hakim'in sanatıdır bu. İşte bu yüzden yaralarımız iyileşir. Çünkü bize bizden daha çok acıyan şefkatli Rabbimiz bize şifa verir. Bütün bu sanatlar bize gösterir ki yaraları iyileştiren sonsuz bir güç ve merhamet sahibi olan Eş-Şafi'dir. Bu mucizeyi her hatırladığımızda Sübhanallah deriz.